Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bebek elbise modelleri gün geçtikçe yenileniyor, değişiyor ve çeşitleniyor. Bebeklerin ve ebeveynlerin dikkatini çekecek rengarenk, kullanışlı ve şık bebek kıyafetleri popülerleşiyor. Her biri çok tatlı, her biri kız bebeklerinize çok yakışacak. Modeller arasında bebek elbise modelleri seçimi de bir hayli zor. Birbirinden renkli, fırfırlı, püsküllü, boncuklu, çiçekli, dantel detaylı birçok örgü elbise çeşitleri bulunmaktadır. Bu yılın en sevilen ve popüler olan modellerini sizler için derledik. Sizler de bunun gibi ve daha fazlası için bizleri takibe almayı unutmayın. İyi seyirler.